Merhaba sevgili gençler. 11. sınıf AYT konusu vektörlerin soru çözümünü yapmaya çalışacağız. İnşallah faydalı olur arkadaşlar. Her zamanki gibi önce soruları siz çözmeye çalışın. Sonra da bizim çözümlerimizi dinlemeye çalışın arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. Arkadaşlar, vektörlerde bize birkaç çeşit soru sorulur. Vektörlerin büyüklükleri hakkında, kimlerin vektör olup olmadığı hakkında ya da vektörlerin işte bileşkesi ile ilgili sorular sorulur arkadaşlar. Vektörlerin bileşkesinde bilmeniz gereken vektörlerde bazı yöntemler vardı arkadaşlar. Hatırlamaya çalışalım. Mesela vektörlerde bileşke bulurken, yani toplama işlemi yaparken arkadaşlar uç uca ekleme yöntemi vardı. Sonra işte paralel kenar yöntemi var. Bileşenlerine ayırma yöntemi var. Bu yöntemler arkadaşlar tabi biraz konuya hakim olmanız lazım. Konuyu biliyorsanız soru üzerinde görmeye çalışacağız. Pekala, birinci sorumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Aynı düzlemde bulunan şekildeki x, y, z vektörlerinin bileşkesi aşağıdakilerden hangisidir? Vektörlerimizi şöyle bir girelim arkadaşlar. X vektörü yukarıdan aşağı doğru geliyor. Y vektörü arkadaşlar tam burada. Z vektörü de burada. Bunların bileşkesini istiyor. Bunların bileşkesi aşağıdakilerden hangisi olur diyor arkadaşlar. Şimdi burada tabi sorudan soruya değişiyor arkadaşlar. Yöntemlerin hepsini bileceksiniz ama hangi soruda hangi yöntemi kullanacağınızı da siz arkadaşlar karar vereceksiniz. O da biraz soru çözmekle alakalı bir şey. Şimdi ben burada şunu görüyorum arkadaşlar. Ucuca ekleme yöntemini yaparsam ben bu sonucu çıkarabilirim. Bakın bu z vektörüyle arkadaşlar, bakın buradaki açıyla buradaki açı t t t t, yani paralellik var. O zaman ben z vektörünü buradan buraya taşıyabilirim. Hatırlayın arkadaşlar, bir vektörün doğrultusunu, yönünü ve büyüklüğünü değiştirmeden taşıyabilirim. Bakın benim artık z vektörümle x vektörü ucuca eklenmiş oldu. Bir de bir y vektörüm var görüyorsunuz. Şimdi y vektörünü hiç düşünmeyin. Z vektörü ile x vektörü arkadaşlar ucuca eklendiği zaman bunların bileşkesi bakın z'den başlayıp buraya kadar geliyor. Yani z ile x vektörün bileşkesi bir y vektörünün bileşkesi kadar oldu. Bir y de benim elimde var arkadaşlar. O zaman toplam ne yapar? 2y yapar. Cevabımız ne yapar? D şıkkı yapar. Ucuca ekleme yöntemini kullanarak sorumuzu çözmüş olduk. Bir sonraki soruya geçiyoruz arkadaşlar. Soru diyor ki aynı düzlemde bulunan şekilde verilen 4 vektörün bileşkesi kaç birimdir? Burada birkaç tane vektör vermiş arkadaşlar. Bunların bileşkesini istiyor. Tabi burada Soruda arkadaşlar özel bir durum var. Eğer hatırlıyorsanız önce bir hatırlatayım özel durumu arkadaşlar. Mesela iki vektörün büyüklüğü aynıysa, ikisi de F F kadarsa, aradaki açı 180 derece ise bunların bileşkesi ne yapıyordu arkadaşlar? 0 yapıyordu. İki vektör birbirine eşitken aradaki açı 120 derece ise bunların bileşkesi ne yapıyordu arkadaşlar? Birine eşit oluyordu. İki vektör arasındaki açı 90 derece iken ve birbirine eşitse arkadaşlar bunların bileşkesi ne yapıyordu? Bunların kök 2 katı yapıyordu. İki vektör arasındaki açı 60 derece ise F F ise bunların bileşkesi ne yapıyordu arkadaşlar? Birinin kök 3 katı yapıyordu. Aradaki açı 0 ise yani ikisi de aynı doğrultudaysa bileşkemiz ne yapıyordu? 2F yapıyordu. Bunları hatırladık. Şimdi sorumuza bakalım. 120 60 derece. Demek ki burası arkadaşlar doğrusalmış. Şimdi bakıyorum burada 6 var, burada 14 var arkadaşlar. Burada 2 var, burada 10 var. 2 ile 10 zıt yönde. Zıt yönde ise ne yapıyorduk? Farkını alıyorduk. Bu 2 ile bu 10'u arkadaşlar götürsem burada bir ne kalmış olur? Bir 8 birim kalmış olur. Peki bu 6 ile bu 14 var arkadaşlar. Bu 6 ile bu 14'ü götürsem 6 14 ile sadeleşir arkadaşlar. Ne kalır? Burada da bir 8 kalır. Peki bu açıyı eğer arkadaşlar 60 burası kaç derece yapar? 120 yapar. Bir 8 var, bir de 8 var. O zaman bileşkemiz ne yapar arkadaşlar? 8 birim yukarı yapmak zorundadır. Demek ki cevabımız ne yaptı arkadaşlar? C şıkkı yaptı diyoruz. Bu da ikinci sorumuzdu. Peki bundan sonraki sorumuz. Aynı düzlemde bulunan K, L, M vektörlerinden K eksi L ve M eksi L vektörleri şekildeki gibidir. K eksi L vektörümüz burada. M eksi L vektörümüz de burada. Buna göre M eksi K vektörü numaralanmış vektörlerden hangisidir? Arkadaşlar tabi birçok yöntem kullanacaksınız ama şimdi benden M eksi K istiyor ya. Bakın benim elimde K eksi L var. Bir de M eksi L var. İki tane vektörüm var arkadaşlar. Benden istediği de M eksi K. M eksi K. Yani K'nın eksilisi lazım. M'nin pozitifisi lazım. Ben o zaman şöyle bir şey yapabilirim arkadaşlar. Şu vektörün eksilisini alsam. Bir vektörün yani şu iki vektörümüz arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ya. Ben arkadaşlar bir vektörün eksilisini alırsam o vektörü ne yapmış olacağım? Ters çevirmiş olacağım. O zaman ben diyorum ki şu vektörün eksilisini alayım. Bunu arkadaşlar eksiyle çarpmak demek. Buraya eksi, buraya da artı yapmak demektir. O zaman sonra ben bu ikisini taraf tarafa toplasam bakın L'ler ne yapar birbirine götürmüş olur. Ve benim elimde ne kalır? M eksi K vektörü kalır. Yani benim istediğim vektörü bulmuş olacağım. Peki ben ne yaptım? K eksi L vektörünü ters çevir, sonra topla dedim. O zaman K eksi vektörünü ters çeviriyorum. Sonra toplayacağım. Yani ucuca ekleme yöntemi yapacağım. K eksi vektörünü ters çevirdim. Getirdim. Bunun ucuna ekledim arkadaşlar. İşte M eksi L ile Eksi K eksi L vektörünün bileşkesi arkadaşlar. Ne olmuş olacak? Şöyle başka bir kalem kullanayım. Şu arkadaşlar benim bileşke vektörüm olmuş olacak. Bileşke vektörü ne oldu arkadaşlar? Bakın kime benziyor şu anda? 4'e benziyor. Demek ki cevabımız ne yaptı arkadaşlar? D şıkkı yaptı. Tabii videoyu böyle çok fazla gereksiz yere konuşup uzatmak da istemiyorum arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi ne yapacaksınız? Sorudan soruya değişkenlik gösteriyor. Vektörler biraz arkadaşlar böyle. Vektörlerde işte o ucuca ekleme yöntemi falan filanları uygulamaya çalışacağız. Bir sonraki vektörümüzdeyiz. Soru şu arkadaşlar. 3 boyutlu 3 boyutlu X, Y, Z koordinat sisteminde verilen K, L, M vektörleri şekilde verilmiştir. 3 boyutlu düşüneceksiniz. Tabii şimdi 3 boyutluyu kağıda dökmek biraz sıkıntılı arkadaşlar. Genelde böyle olduğu zaman mesela odaları düşünebilirsiniz. Bir odanın köşelerini falan düşünebilirsiniz. Ya da bir kutu düşünün arkadaşlar. O anki soruya göre düşünmeye çalışın. Peki L vektörü var artı Y yönünde, K vektörü var artı X yönünde, M vektörü var artı Z. Aslında arkadaşlar bunu hani 3 boyutlu mesela tam düşünmek istediğim zaman bakın bu ne olacak? Bu arkadaşlar şöyle tam X doğrultusunu, bu Y doğrultusu olacak arkadaşlar. Z doğrultusu şöyle dik, yani yukarı doğru olacak. Tabi şu anda hani tam görmeye çalışın diye şekli yaptım. Bunu siz de arkadaşlar kendiniz çözerken yapacaksınız. Buna göre bu vektörlerle ilgili yargılardan hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Yanlış arayacağım. Şimdi diyor ki K artı L vektörü X, Y düzlemindedir. Bakın L ile K, burası X, burası Y. Yani şu düzlem üzerinde kalıyor diyor arkadaşlar. K ile L vektörü budur. Şuradaki düzlem üzerinde kalıyor. Evet, X, Y düzlemi üzerinde kalıyor. Doğrudur arkadaşlar. L artı M vektörü. Bakın L artı M vektörü yine ucuca ekleme yöntemini kullansam arkadaşlar şöyle bir şey. Şu yan duvarı görebiliyor musunuz? Sarıyla burayı şey yapmaya çalışayım. Sanki böyle bir yandan bir duvar varmış gibi düşünün. L ile M vektörü arkadaşlar şu yöndedir. Yani Y ile Z düzlemindedir. Y Z düzlemindedir arkadaşlar. O zaman bu da ne yaptı? Doğru oldu. Peki sonra ne diyor? K eksi L vektörü. K eksi L vektörü. K burada, L burada. K eksi L vektörü derken yani L'yi arkadaşlar L'nin neyini al diyor? Tam negatifini al. Şimdi burada unutmamanız gereken bir şey var. İki vektörün toplamı, bakın K artı L vektörü X, Y düzleminde oluyordu ya. K eksi L vektörü de X, Y düzleminde olacak. Cevap ne diyor? X, Y düzlemi diyor arkadaşlar. X, Y düzlemi değil. Yani C yanlış oldu. Bir daha söylüyorum. İki vektörün toplamı eğer aynı düzleme geliyorsa iki vektörün arkadaşlar birbirinden çıkarması da aynı düzlemde olmak zorundadır. Mesela şöyle düşünün.
Diyelim ki burası K vektörü, burası L vektörü arkadaşlar. Şu anda şu düzlemdeyim. Şimdi ben K artı L deyince L'yi alıp K'nın ucuna ekledim ya. Şu anda K artı L'yi buldum. Bu K artı L vektörüdür. K eksi L derken L'yi alıp ters çevireceğim arkadaşlar. Bu sefer böyle oldu. Bakın yine aynı düzlem üzerinde oldum. Yani iki vektörün toplamı da çıkarması da aynı düzlem üzerinde olmak zorunda. Devam edelim. Şunları da yapayım arkadaşlar. L eksi M vektörü diyor. L eksi M vektörü YZ düzlemindedir. L vektörü burada, M vektörü burada. L, M vektörü. Bakın eksi M dediği zaman M'yi ne yapacağım? Geri çevireceğim. Az önce L ile M vektörünün toplamı YZ idi ya. Bu sefer L eksi M vektörü de YZ düzleminde olmak zorundadır. O zaman bu da doğrudur. Eksi K eksi M vektörü. Eksi K eksi M. Şimdi K ile M vektörünün toplamını düşündüğümüz zaman şu düzlem üzerinde değil mi? Yani bakın sanki tabandaymış gibi. K ve M vektörü, K ile M vektörü arkadaşlar eğer XZ düzleminde ise o zaman eksi K eksi M vektörü de XZ düzleminde olmak zorundadır. Yani dolayısıyla ne yaptı arkadaşlar? Cevabımız Ceyhan. Bir daha tekrarlıyorum. İki vektörün toplamı aynı düzleme iniyorsa iki vektörün çıkarması da ya da herhangi bir vektörün çıkarması da aynı düzleme olmak zorundadır. Güzel bir soruydu. 3 boyutlu olarak. Peki geçiyorum. Bir sonraki sorumuzdayız. Aynı düzlemde bulunan K, L, M, N, P vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre verilen eşitliklerin hangileri doğrudur? Şimdi bakın K vektörü şöyle yukarı doğru gidiyor. N vektörü sağa doğru, P vektörü sağa doğru, M vektörü de yukarı doğru gidiyor arkadaşlar. Ve L vektörü de şöyle geliyor. Belki tam olarak videoda göremeyebilirsiniz diye bir daha üstünden geçmek istedim. Şimdi bana soruyor ki K artı L eşittir N artı P. Şimdi K vektörü burada, L vektörü de burada. Bakın K ile L vektörü ucuca eklendiği zaman şu uzunluğa eşittir. Zaten bu uzunluk da N artı P vektörünü veriyor. Demek ki o zaman bu öncülüm doğruymuş. M artı N eşittir K diyor. M ile N'yi topla K'yı versin sana diyor. Bakın M vektörü burada, N vektörü burada. M artı N diyor ya. İki vektörde yani M artı N vektörü ile N artı M vektörü arkadaşlar aynı sonucu verir. Vektörlerde toplamada sıralamalar önemlidir ama çıkarmada önemlidir lütfen. Yani şunlar eşitken mesela M artı N vektörü eşittir pardon özür dilerim. M eksi N vektörü N eksi M vektörüne eşit değil arkadaşlar. Burada bir eşitlik yok. Vektörlerde çıkarmada arkadaşlar eşitlik yok ama toplamada yerlerini ne yapabilirsiniz? Değiştirebilirsiniz. O zaman ben M artı N değil de N artı M'yi yazsam, bakın N ile M'yi toplasam kime eşit oluyor arkadaşlar? K vektörüne eşit oluyor. O zaman bu da doğrudur. Devamında diyor ki P eksi M vektörü L'dir. Arkadaşlar böyle Bu tarz sorularda eşitlik görürseniz eksi olan vektörü karşı tarafa atabilirsiniz. Yani eksi m olan karşı tarafa atılırsa o zaman benden ne istiyor? P eşittir M artı L vektörünü istiyor aslında. Yani M ile L'nin toplamı P mi diyor. Bakıyorum M vektörü burada, L vektörü de burada. Ucuca eklemişim. Kime eşit olmuş arkadaşlar? P vektörüne eşit olmuş. O zaman demek ki bu arkadaşım da ne yapıyor? Doğru söylüyor. Demek ki ne oldu arkadaşlar? Cevabımız hepsi oldu. Var mı sıkıntı? İyi gidiyorsunuz değil mi gençler? Peki devam edelim. Her bir bölmesi bir birim olan eşit bölmeli yatay düzlemdeki verilen kuvvetlerin bileşkesi kaç birimdir? Şimdi vektörlerde ucuca ekleme yöntemi var, bileşen yöntemi var, paralel kenar yöntemi var arkadaşlar. Sorudan soruya ne demiştik? Değişkenlik gösterir. Mesela bu tarz soruda arkadaşlar yapmanız gereken şey şudur. Şöyle bir tane artı işareti yapmanızı istiyorum. Ben ders anlatırken buna hac yöntemi de diyorum. Ya da işte aslında koordinat sistemidir arkadaşlar. Tam bileşkenle koordinat sistemi birleştirmişiz. Hac işaretine benzettiğim için belki ona söyledim ama hatta bazı arkadaşlar hacı yöntemi diyor. Yani böyle bir tane artı çiziyorsunuz. Sonra yapmanız gereken şey şudur. Tek tek kuvvetlerin yukarı yönlü, sağa yönlü, aşağı yönlü, sola yönlü olan bileşenleri tek tek buraya diziyorsunuz arkadaşlar. Sonra da işlemimize bakacağız. Mesela önce F2 ile başlamak istiyorum. Bakın F2'nin yukarıya 2 birimi var, sağa 1 birim var. Yukarıya 2, sağa 1 birimi yazdım. F2 ile artık işim yok. F3'e bakıyorum. Sağa 2 birim arkadaşlar. Sağ tarafa 2 birim. F3'te artık işim yok. F4'e bakıyorum. Aşağı 2, sağa 2. Aşağı 2, sağa 2 birim arkadaşlar. F4'te de işim yok. F5'e bakıyorum. Aşağı 1, sola 2. Aşağı 1, pardon sola 3 arkadaşlar. Sola 3. Bununla da işim yok. F1'e bakıyorum. Yukarı 1, sola 2. Yukarı 1, sola 2. Artık bununla da işim yok. Sonra buraya geliyorum artık arkadaşlar. Yukarıda kaç var? 3 var. Aşağıda kaç var? Bu da 3 var. Bu 3'ler o zaman birbirini götürdü. Sağa doğru kaç var? 5 var. Sola doğru da 5 var. O zaman bunlar da birbirini götürdü. Cevap ne yapar arkadaşlar? 0 yakalamış olduk. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Bu tarz çözeceksiniz. Pekala. Bir sonraki sorumuz. Aynı düzlemde bulunan F1, F2, F3 kuvvetleri şekilde verilmiştir. Buna göre kuvvetlerin bileşkesinin büyüklüğü kaçtır? Şimdi burada arkadaşlar bileşenlerini ayırma yöntemimiz var. Bileşenlerini ayırma yönteminde genelde arkadaşlar 3, 4, 5 üçgeni ve katları gelir. Ya 3, 4, 5 üçgeninin katlarını hatırlayacaksınız ya da arkadaşlar neyi hatırlayacaksınız? İşte burada işte bunun bileşenlerini alırken bir kosinüsü var, bir sinüsü var. Onları hatırlayacaksınız. İki yöntemi de söyleyeceğim. Önce şunu bir hatırlatayım. Arkadaşlar 53, 37 ve 90 üçgenimizi gördüğünüz zaman şunu hemen söyleyeceksiniz. 90'ın karşısı 5 ve 5'in katıdır. 53'ün karşısı 4 ve 4'ün katıdır. 37'nin karşısı 3 ve 3'ün katı olmak zorunda. Hani 3, 4, 5 üçgeninin katları. Tabi biraz bu konuya hakim olmanız lazım. Ya bu yöntemle çözeceksiniz ya da mesela herhangi bir kuvvet size verilecek. Mesela F kuvveti. F kuvvetinin buradaki açı alfa olsun. Bu F kuvvetinin arkadaşlar iki tane bileşeni var. Bileşenlerden bir tanesi budur. Biz buna F kosinüs alfa deriz. Açıya komşu olduğu için kosinüs. Bir de arkadaşlar sinüs, F sinüs alfa deriz. F'i size değer olarak verir. Sinüs kosinüs de bakın burada olduğu gibi verilir arkadaşlar. Yerine yazacaksınız. Ama benden size tavsiye 3, 4, 5'i kullanın. Bu daha sağlıklı, daha hızlı yaparsınız. Daha pratik olursunuz. Tabi biraz soru çözerek arkadaşlar. Şu yöntemi ne yapacağız? Kullanıp soru çözeceğiz. Şimdi burası kaç derece? 90. 90'ın gördüğü arkadaşlar 25. 25 nedir? 5 ve 5'in katı olmak zorundadır. 37 şu uzunluk yani şurası. Bu da 3 ve 3'ün katı olmak zorundadır. Şimdi 25 5'in kaç katı? 5 katı. O zaman burası da kaç olmak zorunda arkadaşlar? 3'ün 5 katı. 3'ün 5 katı ne yapar? 15 yapar. Burası da 53'ü gördüğü için burası 53 olduğu için 4'ün 5 katı. 4'ün 5 katı da 20 yapar. Artık 25'i 15 ve 20 diye bileşenlerine ayırdık. Burada da bir tane 20'miz var. Yine şöyle bileşenlerine ayıracağım arkadaşlar. İki tane bileşeni var. Burası yine 90. 90'ın gördüğü 20. Yani 5'in kaç katı? 4 katı. O zaman 53 4'ün 4 katı. 4'ün 4 katı ne yapar arkadaşlar? 16 yapar. Burası da kaç yapacak? 37. 37 de arkadaşlar 3'ün 4 katı yani 12 yapar. Aşağıda da bir tane 25'im var. Şimdi burayı bir daha yazalım. 16, 25 var. Aşağıda da 25 var. 16 ile şeyi arkadaşlar toplayacaksınız 25'i ve pardon 16 ile 15'i toplayacaksınız. 25'ten çıkaracaksınız. 20 ile 12'yi ne yapacaksınız? Sadeleştireceksiniz. 20 sağa var, 12 sola var. Bu 20 ile 12 sadeleştirir. Burada kaç kalır arkadaşlar? 8. 16, 15 daha ne yapar? 31 yapar. 25'ten çıkarırsanız yukarı doğru 6 kalır. 6, 8'i gördüğünüz zaman hemen ne yapacaksınız? 3, 4, 5'in katı deyip yapıştıracaksınız. 6, 8, 10 deyip cevabımızı bulacaksınız. Böylece bunu da bitirmiş olduk. Arkadaşlar çok fazla soru var. Çok fazla çeşidi var. Ben her birinden birer tane çeşit almaya çalıştım. Umarım size faydası olur. Bu tarz videolar çok arkadaşlar. Böyle bu tarz soruları dinleye dinleye, izleye izleye kendinizi geliştirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.